Evet, merhaba canlarım. Ankara'nın karını göstereyim size. Bakın Ankara bize koklattı karları. Biraz göstereyim, az bir çekim yapayım dedim. Bu kadar gördük. İşte şükür Allah'a. Gördünüz mü canım? Evet. Karımız işte böyle. Ha, birazcık sanki soğuk kırılmış. Az bir kırılmış gibi geliyor. Ama bir iki dakikalık dedim, eve gidene kadar çocuklar oynuyor. Ah, çocukların sesini gördünüz mü canım? Okuldan geliyorlar. Benimkiler firari tabii ki. Firari oldukları için evdeler. Nasıl bari bak, nane <laughs> atıyor. Yaygara atıyor. Kuşlar cıvıldıyor. Evet. Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun çocuk? Niye bağırıyorsun? Arkadaşlar karşıdan duyuyor mu seni karşıdan? Kuşlar da cıvıldıyor. Evet, güzel kar var ama çok az tabii canım. Bu kar denecek kadar bir kar değil. Maalesef azıcık bir ne yaptı bize, koklattı. Çocuklar okuldan geliyor. Benimkiler firari evde. Yani belki bu gece daha çok yağabilir. Bilemiyorum. Bu kadar gördük ya, buna şükrediyoruz. Evet canlarım, eve gidene kadar bir karı çekeyim dedim. Ankara'da kar mı gördük biz? Yok. Ankara'da kar yok. Olmadığı için böyle ne yapıyoruz? Çeke çeke gidiyoruz. Evet. Hah, okuldan geliyorlar. Hah, kar mı oynuyor seninkisi? Ay, kar oynuyor. Oyna oyna. İyi, arabanın tepesinde bulmuşsun karı. Aferin sana, aferin. Ay, bir yağsa da çocuklar oynasa değil mi? Ya böyle çocuklar azıcık kara muhtaç. Bak hepsinin elinde kar topu maalesef. Geliyorlar.
Ne yapıyor? Hey, çekiyorum bak.
Geldi mi
Çekeyim mi sizi? Gelmedi daha. Bekliyoruz.
YouTube kanalı mı çekiyorsun?
Ha. Ha, arkadan gel, arkadan. Arkayı çekeyim. Ha, neydi senin ismin? Hüseyin, bu bizim komşumuzun çocuğu. Küçük Hüseyin, Kaan'ın arkadaşı. Hadi bakalım, azıcık kar bulduk ya. Ha? Ha. Evet, boy farkı var. Kaan'dan 8 ay küçük Hüseyin. Ama Kaan upuzun <laughs> şeyde. Hüseyin de maşallah eline geniş, kilolu, boydan fakir. Canlar işte böyle. Çocuklar geliyor karımızın. Evet, evet, evet. Herkes geliyor. Okulda. Ha bak bak. Oynaya oynaya gülüşe gülüşe geliyorlar. Evet tamam, çocuklarımız geliyor. Gördüğünüz gibi. Ne oldu çocuklar? Kar mı oynayacağınız? Oynayın oynayın. Bak oralarda var, ortada yok. Okulda var mıydı bugün kar? Yok muydu? Erimişti değil mi? Ha. Kaymayı mı düşünüyorsunuz? Kayar mı acaba? Bir deneyin bakalım. Ne bileyim, naylonu koyarsan belki kayarsın. Otur tepesine. Hadi. Hadi otur. Hadi denemekte ama şuradan kay, şuradan. Şuradan şöyle inersen gider. Burası düz, burada gidemezsin. Şeye, karın üstüne, karın üstüne. Ha.
Ay, şey olur mu?
Hadi hadi şurada. Hadi çıkarırsın ıslanırsa. Hadi dene. Haydi. <laughs> Ay. İttir ittir. Ama sen kuru yere oturdun. Oh, nereye gitti? Çukura. <laughs> Çukura gitti.
Ben de kayacağım.
Biraz şuradan kayın. Şuradan, şuradan. Şuradan kay. Şu... Kızım şuradan kay. Şu kısımdan kay ki çukura gitme. Aşağı doğru git. Hadi bakalım. <laughs> Hadi işte. Hadi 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 hadi. Oh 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 oh. <laughs> Tam çukura şeye. Oh, iyi oldu, iyi oldu. Kayın kayın hadi. Ah, çok alemsiniz çocuklar ya. Vallahi. Ay.
Annene atma, annene atma kar. Annene atma. <laughs> Çocuklar kar kayıyorlar, kaydı. Çukura gitti oraya. İyi fikir. Poşetin üstüne oturdu. Aşağı doğru hop gitti. Maalesef yani güzel bir şey o da. Tabii biraz eğlenceli. Yani canlar. Okuldan geliyor ya çocuklar. Bak şimdi ben bu karın üstüne gitmeyeyim, dolanayım. Kayarsa düşebilirim. Ayağımda da ayakkabı yok. Kaydı çocuklar maalesef. Evet canlar. Sokağımızda azıcık bir kar bulduk. Evet. Bulduğumuz kadar bir karlar burada. Maalesef böyle işte canlar. Ben şimdi ne yapıyorum? Garajın oradan gideyim. O tarafta <laughs> çekim çeke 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 gideyim sizlere. Bir iki dakika bir videosu atayım. Yani. Bu kadar da kar olsa maşallah çocuklarımız mutlu. Yani sevine sevine geliyorlar. Hepsinin elinde birer kar topu. Yani. Ankara bu kadar kar bize gösterdi. Bu kadar yeter. Ha, inşallah yağar çünkü hafta sonu İstanbul'a çok yağacakmış. Canlarım, hafta sonu İstanbul'a yağarsa belki Ankara'ya da bir miktar kar tekrar gelebilir. Haftadan sonra da ben pazartesiden sonra da şeye gideceğim. Maliyeye biliyorsunuz. İşim var. Öyle işte canlar. Heh, bak bizim burada da kar var. Benim camların önünde. Apartman girişinin yani güzel kar var. Karşıda kızıma çıkan ara sokak. Şu duvar olmasa şuradan ben kestirmeden kızıma giderim canlarım. Ama mecbur dolanıyorum. Yani işte bak. Ha, kedilerin patileri var. Patileri, kedi patileri var. Evet canlarım, ben terziye yarın gideceğim. 11'den sonra yarın. Kolay bir yemeğim var. Öyle giderim. Şimdi bu akşam gitmedi. Direkt evime geldim canlarım. Şimdi ben garajdan giriyorum. Buradan evime gireceğim.
Yani dostlarım, işte böyle. Kaç dakika olduysa artık bu video. Ne kadar olduysa diyelim. Anahtarı daha çıkaralım. Bakın canlar, buraya şu yan binadan, bahçeden su sızıyor lağımdan. Aslında devlete şikayette bulundular ama olmadı. Evet canlar, hoşça kalın. Hadi ben gidiyorum. Yarın.